Beni güzel hatırla. Bunlar son satırlar. Farzet ki bir rüzgârdım, esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmurdum, sel oldum sokağında. Sonra toprak çekti suyu, kaybolup gittim. Senin için belki de bir rüya idim, uyandın ve ben bittim. Beni güzel hatırla, çünkü sevdim ben seni, her şeyini. Sana sırdaş oldum, dost oldum. Koynumda ağladın, yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün, kınamadım. Alışıktım vefasızlığa, el oldun, aldırmadım. Beni güzel hatırla, sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece, çoğunu okutmadım. Sevabını, günahını içimde sakladım. Sessizce gittim. Senden öncekiler gibi sen de anlamadın. Beni güzel hatırla, sana unutulmaz geceler bıraktım, sana en yorgun sabahlar. Gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum gözlerine baka baka. Söylenmemiş merhabalar sakladım her köşeye. Vedalar bıraktım duraklarda. Ne ararsan bir sevdanın içinde, fazlasıyla bıraktım ardımda. Beni güzel hatırla, dizlerimde uyuduğunu düşün. Saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı, alnından öptüğüm dakikaları, gözünün önüne getir mutlu olduğun anları. Birazdan kapını çalan kişi olabileceğimi düşün. Şaşırtmayı severim, biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla, gidiyorum. Beni güzel hatırla, gidiyorum.